Konu. Evet, oldu. Şu anda açıldı galiba. Evet, bir recording. Adını söyle Kaan, bak adam gibi söyle.
Kaan.
Sen?
Ayşenaz.
Ben de Yusuf. Yalnız niye böyle tutuyorum ki? Şimdi ne çek? Şimdi bunu ana olarak çekiyorum galiba ya da Stickman'de hile göstereceğim. Stickman.
Çok güzel bir oyun.
Dur. Bir one player. Aman. İlk başta options'a giriyoruz. Bakın. Bunların hepsi 5 falan olacak. Bunların ne? Bir dakika, reset diyeyim bir. Okey. Şimdi bunu right mı left mı siz belirleyin. Bunların hepsi açık. Tamam mı? Particles kapalı yalnız. Sonra şu da şu en düşük. Hepsini en düşüğüne yapın. Ne kadar düşük yapabiliyorsanız yapın. Şu particles, o da kapalı. Sonra joystick, tamam, geri player. Bakın böyle daha iyi oluyor ve adamları böyle bir kere vurdu mu da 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 diye öldürüyor. Bak. Gördünüz mü? Böyle daha iyi. Gördüğünüz gibi.
Ya.
Ne kadar benziyorsunuz ha?
Gördüğünüz gibi hemen kazanıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere Kaan. Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.